Ben mesela label açtım. İlk de burada söylüyorum.
Aa, gerçekten mi? Adı ne?
Evet ve ben hani Granadilla. <laughs> Ben böyle çok sevdiğim bir tropik bir meyve vardı.
O ne demek?
Keşfettiğimde çok şok olmuştum. Demiştim ki bu böyle bir şeyin yaratılması ne kadar özel bir şey falan demiştim böyle.
Oo.
Çok spiritüel bir yolculuğa götürüyor beni yedikçe falan demiştim böyle. E, onun ismini koymak istedim işte böyle hani net bir hani anlamı da olmasın ama güzel bir yaratımın ismi olsun falan diye böyle.
Çok iyiymiş.
Ben bir müzik şirketi kurdum. Vallahi sırf en çok bu yüzden kurdum. Yani ya biri gelecek sektöre nasıl kendini ifade edecek, nasıl kendini bu lobilerden, bu tekelleşen ortamdan sıyırıp gerçek sanatla var edebilecek?
Hı hı.
Bunu düşünen çok az insan var.
Yeni yeteneklere destek olmak için.
Evet, özellikle de ben underground, punk, rock böyle
Wow.
Hakikaten underground işleri çıkartacak.
ay onları mainstream'e taşıyabilmenin yolunu bulmak ve hani e, aynen ve tabii ki de side tarafta yine sadece bu janralar değil, hani başka birçok janradan da destek vereceğim gençler olacak yani.
Seni tebrik ediyorum ya. Süper. Biz bizim bu arada bizim de kendi müzik akademimizi açtık.